Hafif yağ.
MasterChef Türkiye şampiyonu, on Ocak Salı akşamı gerçekleşen nefes kesen mücadele ile belli oldu. İki başarılı yarışmacının final tabağı hazırladığı gecede şefler, lezzet, görünüş ve hikayeye göre puanlarını verdi. Metin'in Şöhret ismini verdiği tabakta eti ve ilik özlü yemeği değerlendirildi. Kıvanç ise Antalya'dan özel olarak getirttiği aslan balığı ekseninde hazırlanmış, Ada ismini verdiği deniz ürünleri tabağı ile gecenin final sunumunu yaptı. Şefler, kırk bir ila kırk iki gibi yakın puanlarla girilen final yemeğine puanlarını vererek MasterChef iki bin yirmi ikinin şampiyonunu belirledi. Nefeslerin tutulduğu yarışmada büyük final gece yarısı gerçekleşti. Yarışmacıların şef önlükleri ile tezgah başına geçtiği özel gecede bant yayınında Kıvanç ve Metin ilk olarak iki menü hazırladı. Final gecesinin ilk turunda yarışmacılar her iki menüde de başlangıç, ana yemek ve tatlı yaptı. Sunumun ardından şefler değerlendirmelerini yaparak yarışmacıların puanlarını açıkladı. Türk mutfağı etabında puanlamalar şöyle oldu. Kıvanç Mehmet Şef'ten yedi, Danilo Şef'ten yedi, Şef'ten de altı puan aldı. Böylece Kıvanç ilk turu yirmi puanla tamamladı. Metin Mehmet Şef'ten altı, Danilo Şef'ten altı, Şef'ten altı puan aldı. Toplamda Metin'in puanı on sekize ulaştı. Final gecesinin ikinci turu turunda Metin ve Kıvanç bu kez uluslararası mutfak menüsünde karşılaştı. Bu zorlu etapta iki yarışmacı yine ikişer menü hazırladı. Kıvanç'ın uluslararası mutfağı menüsünde başlangıç ahtapot rüyası, ana yemek kış ördeği, tatlı ise strudel oldu. Metin'in seçtiği menüde ise başlangıç buharda pişmiş ılık barbun, ana yemek dolgulu kalkan, tatlı olarak kakule toprağı üzerine melisa çiçeği mus vardı. Canlı yayına geçen MasterChef finalinde şefler ikinci turun puanlarını verdi. Mühürlü oyların zarflardan açılmasıyla puanlama şöyle oldu. İkinci tur ve ilk etaptaki puanların toplanması sonucu Kıvanç kırk bir puana, Metin kırk iki puana ulaştı. Final gecesinin üçüncü turunda bu defa yarışmacılar imza tabaklarını yapmak için tezgah başına geçti. Metin imza tabağının adını Şöhret, Kıvanç ise Ada olarak açıkladı. Canlı yayında yapılan yemekler için yarışmacılara tam bir saat süre verildi. İmza tabakları için puanlamalar şöyle oldu. Kıvanç, Somer Şef'ten sekiz puan, Danilo Şef'ten sekiz puan, Mehmet Şef'ten sekiz puan aldı. Metin Somer Şef'ten dokuz puan, Danilo Şef'ten on puan, Mehmet Şef'ten dokuz puan aldı. Toplam oyların hesaplanmasıyla Metin yetmiş puan aldı. Kıvanç ise altmış beş puanda kaldı. MasterChef iki bin yirmi iki şampiyonu olan Metin, rakibi Kıvanç'a teşekkür ederek şunları söyledi. Her zaman bana destek oldu, hep yanımdaydı, teşekkür ediyorum. Bence bugün ikimiz de şampiyon olduk. Ben nişanlıma olan sözümü tuttum, o yüzden çok mutluyum. Kıvanç ve Metin'in düellosunda canlı yayın final etabı öncesi şef iki finalisti yanına alarak büyük ödülün yanına götürdü. Şef şampiyon olan ismin elektrikli lüks bir otomobil kazanacağını duyurdu. Şefler de resmi olarak önümüzdeki sezon MasterChef All Star yapılacağını açıkladılar.